Songül'ün Tatlı Dünyası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle tavada fırın kullanmadan harika bir revani yapacağız. Umarım keyifle izler. Sizler de bu güzel tarifi kolaylıkla evlerinizde yaparsınız. Videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz de abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Haydi şimdi çok fazla sizi bekletmeden bu tavada pratik revaninin tarifine geçeyim. Evet, yine her zamanki gibi Bismillah deyip tarifime başlıyorum. Şöyle bir su bardağı şeker, bir su bardağı suyla ilk önce şerbetimi yapacağım. Daha sonra tatlımın diğer aşamalarıyla devam edeceğim. Önce şerbetimizi yapıp soğutmamız gerekiyor. Evet, bir su bardağı su ve şekerimi ocağıma koyup kaynatıp ılıtacağım. Çırpma kabıma şöyle bir adet yumurtamı kırıyorum. Üzerine bir çay bardağı şeker ilave edip çırpıyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da su ekliyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Böyle güzelce çırptıktan sonra şöyle bir su bardağı irmik ekliyorum. Bir su bardağı da un ekliyorum. Üzerine de bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şöyle bir güzel karıştırıyorum. Evet, şöyle güzelce karıştırdım. Şöyle kek hamuru kıvamında oluyor. Şimdi şöyle tavamı alıyorum. Şöyle bir güzel tavamı yağlıyorum.
Şöyle güzelce tavanın her tarafını yağlıyorum. Tereyağıyla. Şöyle kenarlarını da. Tavamızı yağlarken tavamızın soğuk olması gerekiyor. Şöyle kek kalıbını yağlar gibi tavamı yağlıyorum. Evet, şöyle güzelce her tarafını yağladım. Daha sonra şöyle biraz un serpiyorum. Şöyle elimle her tarafına gelecek şekilde un serpiyorum. Şöyle tavamla da unu her tarafa gitmesini sağlıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Evet, tavamı güzelce unladım. Şöyle biraz da şöyle kenarlarına doğru atayım. Evet. Şöyle tavamı güzelce unladım. Şöyle yaptığım hamurumu içine döküyorum. Tekrar belirteyim. Şu anda tavam soğuk. Şöyle tavama bütün malzememi boşaltıyorum. Çok kolay, çabucak yapılabilen çok lezzetli bir tatlı. Canınız tatlı çektiğinde hemen çok kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir lezzet. Şöyle malzememi döktüm. Şöyle tavamda güzelce yayıyorum. Her tarafına eşit gelmesi için. Şöyle. Evet. Şimdi tavamı ocağıma alacağım. Ocağımı çok fazla harlı açmayacağım. Evet, şöyle. Şimdi tabağıma alacağım. Diğer tarafını da pişireceğim. Şimdi tavamı tekrar biraz soğutacağım. Daha sonra tekrar yağlayacağım. Evet, şöyle bu tarafını biraz fazla pişirdim arkadaşlar. Şöyle biraz fazla kızardı. Şerbetini veriyorum. Şerbetim soğudu. Şöyle koyu kıvamlı güzel bir şerbet.
Tatlım şerbetini güzelce çekmiş. Şimdi şöyle üzerine çırpmış olduğum krem şantiyi koyuyorum. Şöyle güzelce krem şantisini sürüyorum. Krem şantisini de sürdüm. Şöyle hemen keseceğim. Evet, şöyle dilimledikten sonra şu şekilde süslüyorum. Evet, tatlım hazır. Şimdi artık sunuma geçebilirim. Evet, tatlımı şöyle sunum tabağıma aldım. İnanın harika oluyor. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle şiresini de çok güzel çekmiş. Böyle çok güzel olmuş. Şöyle size kıvamını da göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir tanesini de kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle sizlere gördüğünüz gibi şerbetini harika bir şekilde çekmiş. Muhteşem kıvamlı güzel bir tavada revani olmuş. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Hem pratikliği hem lezzetiyle muhteşem bir tarif. Çok kolay, 5 dakikada hemen fırın kullanmadan bile yapabileceğiniz güzel bir tarif. Benden bugünlük de bu kadar. Beğeni ve yorum bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.